Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere limon oyasını göstereceğim. Yani ben adına limon diyorum aslında. Normal elde yapılan motif gibi değil. Sadece limon gibi duruyor uçları. İlk önce ipi bağladım zürafama. Sonra bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın üzerine geri çıkıyorum. Bir tane kirpik yapıyorum. Küçük. Bu kirpiğin üzerine geri çıkıyorum. Üzerine bir tane daha böyle minik bir kirpik yapıyorum. Geri aşağıya iniyorum. Yeniden üstüne çıkıyorum. Bir küçük kirpik daha. Bu işlemi 4, yani böyle 4 kere yapacağım bunu. Yani 4 kirpikli olacak. Böyle. Şimdi 4 tane yaptım kirpikli. Aşağıya indim. Yeniden üstüne çıkıyorum bunun. Bunu kirpik yapmadan aşağıya boş iniyorum böyle. Bu şekilde. Şimdi bir tane uzun bir kirpik yapacağım. Şöyle. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Yani 3 tane kirpik yapıyorum. Bunların üzerine de işte kirpik yapıp renkli renkli kirpikleri yapacağız. İpi tutamadım. Video çekerken çok zor oluyor yapmak. O yüzden kusura bakmayın. 3 tane. Şimdi zürafa yaparak yanında ilerliyorum. Ben arasını 10 zürafa boşluk bırakıyorum. Yani boş 10 zürafa yaparsınız. Yeniden bunu yaparsınız. Şimdi ben üstünün kirpiklerini yapacağım. Evet hanımlar, şimdi ipimi taktım iğneme. Şu en üstteki kirpiğe ipimi bağlıyorum. 3 tane minik kirpik yapıyorum. Yani minik derken çok da küçük değil, normal. Şu boyda 3 tane kirpik yapıyorum. 2 Ve 3. Şimdi bu 3 tane kirpiği böyle içinden iğnemi geçiriyorum. Geçirdikten sonra alttaki ipi tersine atıyorum. Bunu da normal üstüne çıkar gibi. Böyle attıktan sonra şöyle oluyor. Şimdi öbürlerini de yapacağım. Evet hanımlar, şimdi sonuncusunu yapacağım. Yine göstereyim. Yine 3 tane dediğim gibi kirpik yapıyoruz. Küçük. 2 ve 3. Şimdi bunların iğnemi hepsinin içinden tek tek geçiriyorum. Sonra üstlerine çıkıyorum bunu. Şöyle oluyor. Ben bu uçlarını çok kesmiyorum. Onu da göstereyim. Böyle ucu biraz uzun kalınca daha tatlı duruyor. Şöyle. Bu şekilde. Evet hanımlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Normalde hep diyorum motifli yaptığım için normal örnek istediler. Ben de o yüzden bunu yapmayı tercih ettim. Çok seviyorum bunu ben. Çok güzel oluyor. Ben size göstermek için sadece bir kısmını yazmanın zürafa yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.